Minecraft Sade Survival'ın birinci bölümüyle sizlerle ben video açmayı unuttum, o yüzden bunları kastım. Şey arkadaşlar, şurayı düze yapmışım bir kere şu şekilde. Şimdi de düzeltmeyi bilmiyorum. O yüzden onu yapamıyorum. Onu kusura bakmayın. Ben azıcık saman balyası alacağım. Ekmek lazım. Hatta oyunu zora alacağım. Şey e, çok fazla geliştirecekler en son. Game mode'a geçemiyoruz. Bu oyun sandık vardı, onu kardeşime bıraktım.
Abi hala giremiyor.
İnternet olmadığı için giremiyorsun.
Yo, babam yaptı.
Aa, internete bağlan o zaman baştan.
Sen de video açık mı?
Diyor.
Bak bir.
Ya. Bak veri kapalı da ben bağlı değilmişim. Yo, ben ben bağlanamadım. Şu killeri alayım. Lazım olur.
Her şeyi alıyorum. Bana niye bırakmıyorsun?
Ne yapıyorsun usta? Bence zümrüt takas edeceğim adamdan.
Oo.
Hayır.
Abi çık ondan, ben oluşturacağım.
Hmm. Hayır.
E ben nasıl oynayacağım?
İnternete bağlı değil benim bir ondan.
Vallahi.
Değil. Bak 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 bakayım internete bağlı mı?
E değil işte, ben nasıl oynayacağım valla?
Ya tamam, internetin gelmesini bekliyorum.
Sen her şeyi dızladın ama ya. Bana da bırak biraz.
Hayır, sadece bir tane bir, iki tane zümrüt alacağım. Onda zaten dızlamak sayılmaz, o ben takas ediyorum.
Bir tane ver bana.
Neden? Ben bu köyden ayrılmayacağım. Sen ayrılırsan ben bilmem. Ben burada duracağım hep final verene kadar.
Ama sandıktan bir şey aldın mı?
Almadım.
Tamam. Baktın mı?
Baktım.
Neler var?
Balta kazma var.
Hı. Sen o odunları kırana kadar oho. Ondan o odunları dızlamışsın.
Yatakhane, yatakhane. Orada o hayır, o dızlamak değil o. Ben odun kırdım. Ona dızlanmak derme, denmez.
Hı hı. Denmez ama sen oradan dızladın.
Nereden?
Ondan aldım ben.
Hayır, odun kırdım.
Hı hı. Ben nasıl geleceğim ya?
İnternette bağlı olması lazım ikimizinki de.
E bağlı. E bağlı.
Heh, ben bağlanmışım. Sen de bağlan. Sen de bağlan. Tamam. Dur arkadaşlar. Geldim. İki saniye bir şey baktım. Videoda durdurmadım.
Oradan da.
Tamam, şimdi gelebilirsin.
Gelemem.
Şunu alayım ben. Sizi besleyeceğim zaten.
Gelmedi hala.
Nasıl ya? Mobil veri açık mı?
Sen gel. Ama V tasarımda açık.
Bir dakika. Tamam, besledim sizi.
Hiç umurumda değil abi.
Büyük bir köy burası galiba.
Arkadaşlar o hala köyde, ben gelemiyorum diyorum.
Ne yapayım yani? Benim suçum ne?
Şu an senin suçun hepsi.
Neden?
Bir bak diyorum ya. Bir dur şu videoya.
Bak.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar.
Heh, tamam. Dur dur. Geldim arkadaşlar, kazma yapacağım.
Aa, sen benim telefonumu ellemeyecek. Değil mi? Değil mi?
Evet.
Evet. O zaman elleme.
Sen de babamın telefonunu elleme.
Ben de yardım. Yeni dünya oluşturuyorum. Gelirsen gel.
Gelmeyeceğim.
Tamam, tek başına seri yapalım.
Yaparım.
Batuhan arkadaşını çağır.
Sen inat çağıracağım.
Çağır da ya bana ne?
Akşam oluyor. Akşam olsun uyuyacağım.
Tabak nasıl yapılıyordu?
Ne?
Tabak nasıl yapılıyordu?
Odundan.
Yaptım mı?
Boşu boşuna odun harcayamam.
Odundan yapıldığını biliyor musun da?
Hadi ya.
Şimdi yapılıyor.
Sakın.
Gülüm koşu, gülüm koşu. Yaptığım hatalar beni bozar.
Açma boşuna oyalayacağım uyumasın arkadaşlar.
Ay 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 olsam da yanına düştü ya yanıma.
Şimdi kalk ben yatacağım.
Beni
Gidiyorum.
Hani gelmeden önceki takımın stoperleri de onlar, defansı da onlar. Ağır bir defans.
Ay, takip etme beni. Bekle Cüneyt. Sen bekle, ben geliyorum şimdi. Evet arkadaşlar, geri geldim. <clears throat> Biraz kasıldım desem yalan olur. Bir karar verdim, yatakhane yapacağım köylülere. Orayı da kapatacağım. Dışarı çıkamasınlar. İşlerini de oraya koyacağım. O yüzden o köylülerin evlerini yıkıyorum. Daha doğrusu yıkmıyorum da evlerindeki odunları alıyorum. Tabii içeri golem de yapmayı düşünüyorum. Daha çok şey var. Golem kardeş. Ne vursam ne olur? Ay vuruyordum arkadaşlar. Hop. Şunları da alalım. Aslında ben köylerin yerine alt kata yapmayı düşünüyordum. Ama nasıl yapacağım, nasıl yapacağım diye düşüne düşüne aklıma bir fikir geldi de olmaz dedim. Çünkü bir sürü köylü var. Şuradan da hem taş kırmış olurum hem odunlarımı almış olurum. İçeri düştü galiba bazıları. Hop hop. Boş ver ya. Çıkamadım. Odunum bitti, bir tane sandık yapacağım. Bir tane ev seçtim kendime. Şu değil. Şu sandım. Böyle taş etmiş olduk. Yatakhanelerin yataklarını da köyden toplayacağım tabi. Çabuk evime gideyim. Hem kendime bir tanecik sandık yapacağım. Şöyle. Hop.
Hmm. Bakın şunu şöyle yapacağım buraya. Kap. Durun. Yanlış yere koydum bunu. Ama arkadaşlar gördünüz mü? Kırmızı oldu. Bir daha deniyorum. Yok. Orayı boşuna kazdık. Şimdilik yat toplayacağım, yat topladığım, toplayacağım yatakları buraya koyuyorum. Zümrütü yanımda dursun. Şimdi yatak toplamaya gideceğim. Ben sizin hanginize, hanginizden alışveriş yaptım daha önce? Senden mi? Bakalım. Yoksa senden mi? İki zümrüt aldım. Senden almışım. Yatakları buraya koyacağım. Şunu ben koymuştum. Şuraya koyacağım. İşleriyle beraber üst kat. Şu sandığı alayım. Şu ekmekleri de yiyeyim. Şuradaki, şuradaki hayvanları büyütüyorum. Bir tane yavru var. Şurada. Ha, tavuk da girmiş veya vardı. İşte böyle geliştirdim. Arkadaşlar şeyi bitirdim yatakhaneyi. Bu ikisi girmedi. Yatakhane şurası.
Diyoruz olan mezarda yaşıyor.
Ya, sen niye kaçtın abicim buradan?
Mezarda yaşıyor. Yatak mı la bu? Yok ya, yatak değildir. Yataklar mezardadır.
Yemek yiyeceğim.
Oğlum. Evet arkadaşlar. Devam ettim. Şimdi yaptım.
Arkadaşlar Cüneyt bizi çekmiyor.
Dur çekeceğim.
Çekiyor ama çekmiyor. kırk iki tane ekmek alacağım buradan.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Daha çekmiyor.
anneanne. Anne.
Şimdi şunları koyalım. Hmm, bir şey yapacaktım, unuttum.
Bir dakika.
Heh, şundan yapmayı düşünüyorum. Madene gireceğim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Feridet'in evini yapıyorum.
Ben gidiyorum o zaman, ayrı yerlerde video çekelim.
Yani şöyle
Hesap şurada yok bir şey.
Girdim arkadaşlar. Şöyle bir crafting table koydum. Lan evim evime girmeyin. Şurası maden olabilir. Eke blokluk. Taş da lazım. Fırın yok çünkü evimde. Şu kömürleri almayacağım. Süs amaçlı dursunlar orada. Hmm, diyorum, her geldiğimde çakıl çumal bulunmam böyle madende. Aa dur, okçuluk masası da yaparım. Daha çok zengin olurum. Bu biraz uzun sürebilir diyecektim, çıktı. Ama demir aramaya devam. İnşallah demir kaçırmamışımdır. Şimdilik bu kadar kazma yeterli. Bakın bu madene girmeyin.
Bir fırın yapacağım. Ama fırın okçuluk masası tabi bu kendime değil. İçeridekilere. Arkadaşlar oraya bir şey yaparak girmem lazım. Hmm. Neydi onun? Bir şekilde girmem lazım ama kapıdan olmaz diyecektim. Ha, çocuk sahi dışarı çıkmış işte. Hanginiz okçu olmak ister? Hanginiz okçu oldunuz? Hiçbiriniz olmadınız mı? Ya ben köylüden alışveriş yapmak istemiyorum. Bunu kırmak istiyorum. Yukarı çıkmıyorsunuz ki siz hiç. Oo, ne alaka memleket. Zombiler buraya girdiği için burayı da kapatıyorum. Sen nereye geldin lan? Eee. Yerim yok. Hop. Üstüme hiçbir eşya almadan gideceğim. Bir kılıç alacağım yanıma. Başka köyler arayacağım. Tıkladım. Ölürsem itemlerim gidecek. Bence köy şuralarda olacak. Aha. Okçu sen mi oldun? Ak, okçu şuralarda olacak. Okçunun şuralarda ol ay şeyin buralarda olacağına inanıyorum köyün. Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar ben video durdursam, bulsam, videoyu açsam Game Mode birde buldum diyeceğim. O yüzden videoyu durdurmak istemiyorum.
Arkadaşlar benim bayağı bir yanlışım varmış. Abi bu arada senin dediğin renktenmiş. Şey e, altlığı benim dediğimdenmiş de böyle. Arkadaşlar bayağı bir yanlışım var.
Önce benimkine mi diyorsun, kendikine mi?
Bir de şurada Hı?
Benim, benim buradaki beni izleyenlerim diyor, seni izleyenlerim.
Seni. E benim.
O zaman cihat ya ayrı yerlerde çekerim video.
Ama ya.
Ben gidiyorum. Gelirsen döverim. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Şimdi köye ge geçin geçen videoyu bitireceğim. Huya. Şunları toplayayım. Geri ekeceğim. Ana büyüdü. Nasıl büyüdü lan iki saniyede? Bana bundan lazım değil. yirmi dakikalık video oldu. iki yıla gönderilir bu. Eve gideyim hemen. Evim nerede oğlum benim? Bunları neden almıyorum? Lazım değil. Bir sürü ekmeğim var. Görüşmek üzere. Bay bay.